Bu yıl ikincisi düzenlenen Uluslararası Marmaris Tattoo Festivali dünyanın dört bir yanından üç yüzden fazla dövme sanatçısını ağırladı. Minimalden tribale tüm zamanların en sevilen dövme stillerinin uygulandığı festival renkli görüntülere sahne oldu. Tattoo endüstrisinin geldiği son noktayı deneyimleme şansı bulan sanatçılar hem eğlendi hem öğrendi. Festivalde dünyanın en yetenekli sanatçıları kıyasıya rekabete sahne olan yarışmalarda hünerlerini gösterdi. Tattoo sektöründe son yılların en hızlı çıkış yapan markası olan OSLOVE INK, altı ödülle festivalin en fazla ödül alan markası oldu. altı ödülle Antalya'ya dönen Abdurrahman Yaylagülü ve Tuna Çeltik ortaklığında kurulan OSLOVE INK, aldıkları ödülleri tattoo tutkunlarına, destekçilerine ve Antalya halkına hediye etti. İkinci geleneksel Marmaris Tattoo Festivali, dövme yarışmaları, D J performansları, canlı müzik, hoş geldin ve plaj partilerinin yanı sıra tekne gezisi gibi pek çok etkinliklerle hafızalardan kolay silinmeyecek anılar bıraktı.